iki yüz bir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Anno bin dört yüz dördün yeni bir bölümüyle devam edeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki en son neler yapmıştık?
Честная торговля. Вы можете строить больше здания.
Ee, binalarımızı genişletmiştik. Bir adet taş ocağı kurmuştuk. Nereye kurmuştuk? Ha, bir adet taş ocağı kurmuştuk. Ee, kenevir üretimine başlamıştık ve, e, yavaş yavaş da artık, e, diğer eksiklerimizi halletmeye başlayacağız.
Переселение мой народ по большей части состоит.
Şimdi ben biraz, e, Elzahir'den gidip görev yapmak istiyorum. Aslında göreve de gerek kalmadı sanırım.
Что ж, познакомьтесь с нашим существом.
Evet, görevimiz artık gerek kalmadı ama olsun. Yine oradan gidip biraz mal alalım. Şimdi, e, Elzahir bize çöl haritasında böyle, e, çeşitli artık bir yerleşim kurmak için bize bir gemi ve yaklaşık her üründen kırkar adet verdi. Şimdi bizim, biz adamıza giderek, e, artık baharat üretimine başlayacağız. Buraya hemen gemimiz gel-, gelsin, biraz artıya basalım. Şimdi nasıl bir yerleşim izlesek şöyle bir bakalım. Hemen gemimiz hızlı bir şekilde gelsin çünkü yeşil alanı kullanacağım ben. Hı. Gemimiz geldi. Hemen buradan, e, ürünleri şu şekilde boşaltalım. Tamam. Şimdi hemen bunun gördüğünüz gibi, e, çuvalda kullandığımız aletler farklı. E, ancak market binaları ortak. Şu ortaya direkt bir market binasını koyalım. Ardından hemen, e, bir adet hurma binası değil de bir pazar yeri de kuralım. Onu da mesela şu tam şu ortaya kurabiliriz. Hemen, e, yolumuzu çizelim. Çünkü burada da, e, baharat üretmek için de yine belirli bir nüfusa gelmemiz gerekiyor. O yüzden hemen şu şekilde yollarımızı da yapalım. Onu da şuradan, evet şuradan da verdiğimiz zaman aynı modeli burada da yapacağız. Şimdi hemen buradan, e, göçebe binalarımızı da kuralım.
У вас неплохо получилось содержать свое селение.
Şöyle sanırım çok fazla kurmamıza gerek yok. Bir sekiz tane kurarsak yeterli olacaktır. E, aynı zamanda bir adet birkaç tane de oduncu kulübesi kurarsak bu da, e, bizim buraya sürekli mal taşımamızı önleyecektir.
Смотрите. Кочевники начинают
Birazcık da hurma binası kurarsak onu da şu kısma yapalım.
Что, собственно, вы собираетесь делать с этой коноплей?
Hı, şuraya biraz da hurma binası kuralım. Hemen bunu da şu şekilde
Ну, если я больше ничем не могу быть полезен,
yapalım.
Ben buraya bir tane daha şey kurmak istiyorum. Aslında şunun şeyi varmış. Bakayım, bu dolu pazar, pazar. Bu mu oluyor? Aynen, bunların pazar binası varmış zaten. Şöyle bir tane daha bundan kurayım ben. Şöyle tamam, bir de yolunu belirlersek buradaki, e, insanların da artık yiyecek ihtiyacını da karşılamış olacağız. Odun ihtiyacı tamamlanıyor zaten, yiyecek de buradan. Şimdi bunlar belli bir seviyeye geldikten sonra biz, e, artık baharat üretimimize geçeceğiz. Bakalım baharat kaç istiyor? yüz kırk beş göçebe istiyor. Bizim buradaki göçebe sayımıza bakalım. Yaklaşık nereden bakıyorduk? Şu. Şu an otuz iki tane var. Çok fazla yok. Farkındayım. Ancak bu binaların zaten, e, yarısı şu an boş. Ve yarı, doldu, dolduğu zaman, e, daha da
У меня для вас секрет.
nüfusumuz artacaktır. Şimdi buradan da ben birkaç tane böyle alet almak istiyorum. Bir tane de şey alacağım ben. Yelken alacağım. Yelken bizim işimize gelecek. Çünkü gemimizi hızlandıracak. Hemen buradan, e, geri dönmemizi emredelim gemimize. Şimdi bakalım on dört tane gördüğünüz gibi şeyin taşımız olmuş bile. Hemen buradan, e, binamızı yükselttik. Ve, e, bir tane daha artık, e, gö-, el arabamız oldu sanırım ve bunlar daha hızlı bir şekilde, e, burada alışveriş yapabilecekler.
Один из игроков колонизировал остров.
Şimdi binalarımızı biraz daha düzeltmeye devam edelim. Ondan önce aslında yeni gördüğünüz gibi binalarımız açıldı. Buradan şey yapabilirim ben. E, küçük depo. Bu da bizim çok işimize yarayacak. Onu da aslında şuradan mesela başlatabilirim. Bu bizim, e, üretimimizi artıracak. Şöyle şöyle küçük depo yaparsak, e, bir tane aslında şu anlık yeter diye düşünüyorum. Bir tane küçük depo yapalım. Üretimimiz değil de, e, depolama alanımız gördüğünüz gibi kırktan elli beşe çıktı. Bu da, e, odun için mesela konuşuyorum. Bize oldukça yarar sağlayacak. Aynı zamanda artık, e, demir de üretebileceğiz. Demir madenimiz ne, nerede?
Производство пошло в упадок.
Hemen bir de ona bakalım. Demir madenimiz burada. Tamam, demir, demir madenimizi buraya atarak, e, üretimimizi sağlayabiliriz. Ancak diğer adadan, e, demir getirmek de daha mantıklı olabilir.
Один из игроков основал восточное селение.
Bu adayı aslında demir transfer için kullanabilirim. Bakalım, şu an değil henüz. Aletimiz ve odunumuz eksik. O yüzden çok bir, e, detaya girmeyeceğim şu an. Buradaki nüfusumuzun durumu nedir? altmış dört kişi olmuşuz. Ancak evlerin büyük bir kısmı boş. Birkaç tane daha sanırım ev kurarsam ben buraya, e, bir sıkıntı olmayacaktır.
Şu şekilde de dağıtımını yaptım. Şöyle gayet güzel oldu burası. Buradan zaten, e, yiyecek ve içecekleri temin ediliyor. Aslında içecekler şu an temin edilmiyor ama sanırım içecek istemiyorlar şu anlık. Evet. Üretim şu anlık her şey yolunda gözüküyor. E, şuradan doğulu binasına bakarsak burada da on yedi tane zaten, e, hurmanın üretildiğini de görebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde bizim alete ihtiyacımız var. Aletleri şuraya hemen teslim et. Aletlerimiz geldi. Hemen bir adet, e, demir madeni kurmak istiyorum ben buraya. Şöyle bunu bırakacağız ancak tabii öncesinde bizim buraya gelebilmemiz için. Ha, şuraya çok güzel oldu. Bir adet, e, market binası kurmamız gerekiyor. Ardından hemen, e, demir madenimizi buraya yapacağız. Ortaya da bir tane yol çektiğimiz zaman evet, artık demir üretimimiz de başlamış oldu. Demir üretimiyle beraber bizim burada alet üretimimizi artık kendimiz yapabileceğiz. Bu da, e, bakar, aslında bakarsanız çok önemli bir konu. Kıyafet üretimini de aslında başlayabilirim ancak biraz daha ben kenefir depolamak istiyorum. Mesela şu an kenefirimiz ne kadar onu görebiliyor muyuz? on sekiz tane kenefirimiz var. Ee, şeyi düşük. Üretimimiz düşük. Hani oldukça zaman geçti ama üretim düşük. İçecek olarak elli iki gayet güzel miktarda. Ee, birkaç tane daha kenefir kurabilir miyim? Bir tane daha kurabilirim. Neden yetersiz? Aleti çünkü az önce biri kullandı. Evet, şimdi, e, hemen şuradan gidip birkaç tane tools almamız gerekiyor. Biraz oyunu hızlandıralım. Evet, şu an limandan hemen birer tane tool, tools alalım.
Твои склады
sekiz tamam, çok işimize görmez ama yine de bizim için iyi.
Я регулярно получаю. Ничего не...
Hemen, e, buradan tools'umuzu onaylıyoruz ve tekrar limanımıza geri dönüyoruz.
На такую сделку я согласен.
Biraz oyunu hızlandıralım.
Император был бы счастлив, если бы все его вассалы были такими же порядочными.
Ve bu arada Lord'dan ticaret ilişkimiz memnun olduğu için artı yirmi beş onur daha kazandık. Evet, aletlerimizi hemen limanımıza teslim ediyoruz. Ve bir adet kenefir daha kuruyoruz.
Вы можете строить больше.
Hatta burayı ikili, ikileyebiliriz. Hemen tarlalarımızı da kuralım.
Каждый город становится все более потрясающим.
Bunu yanlış kurduk. Hemen tarlalarımızı düzeltelim. Bu da sanırım, e, dağ tarafına geldiği için evet burada kabul, kabul etmiyor. O yüzden bunu bu şekilde yapalım. Şuradan, e, devam edelim.
Ancak bu diğerinin tarlası olduğu için bu kadar gelmedi. Evet, şunu tekrar düzeltelim. Şu şekilde kenevir üretimimizi de tamamlamış olduk. Şimdi birazdan e, aletimizle beraber tekrar bir fabrikalaşmaya gideceğiz. Ve burada bir kıyafet üretim atölyesi kuracağız. Hemen hızlandıralım. Tekrar bir karşı taraftan alet alalım.
Я с удовольствием.
Yaklaşık iki adet verdi. iki adet çok bir işimize yaramayacak ama hiç yoktan iyidir diyelim.
Два других игрока заключили новое соглашение.
Şöyle biraz hızlandıralım tekrar. Hemen takasımızı yapalım. Sanırım ben burada onaylamadım. Bir daha geri dönelim. Bu arada e, bizim göçebelerimiz ne yapıyor? Hemen ona bir bakalım. Şu anda yaklaşık yüz altmış üç kişiye ulaşmışlar. İnşaat menüsünden şöyle bir bakarsak.
Это первые проекты, которые я рассмотрю.
Evet, artık e, baharat üretimi yapabiliyoruz ve hemen baharat üretimine ben girmek istiyorum. Baharat üretimini de şu şekilde aslında yine yeşillik araziye yaparsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama bakalım daha güzel kullanabileceğimiz bir arazi var mı? Evet, şurayı kullanabiliriz. Hemen buraya bir e, pazar binamızı koyalım. Şöyle koyalım ve baharat üretimimizi şu şekilde hemen başlatalım. Şimdi buradaki binalara su da gerekecek. O yüzden e, birer adet de değirmen kurmamız gerekecek buraya. Hemen şöyle yollarımızı yapalım. Ve bir tane de buraya hemen e, küçük sulama değirmeni kuracağız. Şu kısma kurarsam ikisine de yeterli olacaktır. Evet, sulama değirmeni ile beraber e, birazdan baharat üretimine başlayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bir keçi çiftliği de kurabiliriz ancak onun şu an zamanı var. E, birer adet baharat daha koyabilirim. Evet, bir adet baharat daha yapalım. Çünkü baharatlar ileride bizim e, köylülerimizi daha da yüksek seviyeye getirmemiz için e, gerekli olacak. Şu şekilde dörder adet baharat binası da tam olarak bizim işimize yarayacaktır. Hemen şu yolları da yapalım. Aynı şekilde buraya da bir tane sulama değirmeni kuracağız.
Наша поддержка – огромнейшая честь.
Ve kuramadık. Neden? Çünkü bizim tools'umuz bitti. Hemen şu gemiyi göndererek ee, şuradan biraz tools alalım. Bu arada e, Alzahir bize görev verdi. Hemen onu da yapalım.
Я надеюсь, вы нашли?
Я с радостью вас выручу.
Hızlı bir şekilde gidip şu tools'ları teslim edelim. Evet, tools'ları attık ve şurada sanırım e, bu gemiyi bizden patlatmamızı istiyor Azahir. Hemen gidip o gemiyi de patlatalım. Bu arada biraz oyunu daha hızlandıracağım. Şuradan hemen biraz tools almak istiyorum.
Хорошо. Будет.
Tamam, bu bize yeterli olur.
Хорошо, я согласен.
Hemen adaya tekrar geri dönelim. Bu arada e, diğer gemimize bakalım. Birazdan ilk savaşımıza gireceğiz. Şöyle hatta gemiye yakından bakalım. Yolculuk yaparken. Ve evet, hedef gözüktü ve sanırım şu an girmiş bulunduk arkadaşlar. Bir korsan gemisi ve şu an korsan gemisiyle yan yana savaşıyoruz. Bakalım ee, galibiyet alabilecek miyiz? Şöyle biraz hızlandıralım. Şu an ezici üstünlüğün bizde olduğunu zaten çok net görebiliriz. Yelken falan kalmadı gemide ve yanıyor zaten. Evet, görev tamam. Şimdi bunun içerisinden sanırım bir şey düştü. Bizden onu almamızı istiyor. Hemen onu alalım. Korsan bayrağını aldık ve Elzahir'e götürüp teslim edeceğiz şimdi. Bu arada bizim küçük gemi bakalım gelmiş mi? Evet, küçük gemimiz de gelmiş. Hemen içindeki tools'ları verelim ve şuraya bir sulama değirmeni koyaraktan ikinci baharat üretimimize de başlayalım. Şimdi burası tamam. Ee, gelelim bizim şehrimize. Şehirde gördüğünüz gibi e, yaklaşık otuz adet taş birikmiş durumda. E, biz bu taşları yol olarak kullanacağız. Bu yol yaparken de tabii bu el arabalarının daha hızlı gidip gelmesini sağlayacak ve bu bizim için bir artı olacak. Şöyle bir tıklayarak bakarsak e, ne kadar iron'ımız olmuş. Yaklaşık on sekiz tane de iron olmuş. Diğer bölümde de arkadaşlar e, demir üretimine başlayarak artık tools üretimini kendimiz yapacağız ve dışarıdan almayı bırakacağız. Bu bölümde burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.